Washington'dan canlı, filtresiz, dengeli.
Şimdi Amerika'nın bu son İsrail'in Gazze ile ilgili kararına yönelik tepkisi hakkında ben size son demeçleri bir özetleyeyim. Ee, Dışişleri Bakanı bir röportaj verdi ve Başkan Yardımcısı Vance de yine diplomatik görüşmeler yapıyor İngiltere ile. Ee, yine muhataplarıyla görüşmelerinde bu konuya değindi. Rubio konunun üç yönü var dedi. Biri insani yardım, bu konu haberlere konu oluyor, çokça görülüyor ama asıl önemli ikinci ve üçüncü maddesi var bu işin. Onlar ne yazık ki haberlere yansımıyor dedi. Diğer taraftan Amerikan sokağında Filistin'e destek veren aktivistlerse medyayı eleştiriyor. Yeterince bu konuları haber yapmıyorsunuz, insani durumun detaylarını göstermiyorsunuz, İsrail etkisi altındasınız diyor ama Dışişleri Bakanı'na göre de insani yardım ve durum çok haber oluyor. Başka endişeler yeterince haber olmuyor. Nedir bu endişeler Rubio'ya göre? İkinci sırada insani durumu bire koydu. İkinci sıradaysa hala yirmi rehine var dedi. Onların e, müzakeresi, ateşkes süreci ve bu diyalog durduğu için e, hala hayati riskleri devam ediyor ve çok kötü koşullar altındalar. Bu yeterince haber olmuyor dedi. Üçüncüsü, Hamas'ın yönetimden gitmesi gerekiyor. Yoksa İsrail'e yönelik tehdit sürüyor olacak ve kalıcı bir barış mümkün olmayacak dedi. Silahlı olduğu sürece. Silahlı olmaması ne demek? Bir parti mi olacak? E, Filistin'de bir takım olaylar iyi giderken Filistin halkı Hamas'ı seçti. Ama ondan sonra seçimler yenilenmedi ve bu sürece geldik. Onları da İslam daha iyi bilir. Bu artık bugün silahsız da olsa siyasi bir yapı dahi istenmediğini söyleyebiliriz. Hamas'ın elinin ise Fransa, Kanada, İngiltere'nin tutumuyla güçlendiğini ve bu barış müzakerelerinden kendi istediklerinden taviz vermeden kalkmayacağını gördüğünü iddia ediyor Rubio. Yani diyor ki bu tanıma söylemleri çıktığı için Hamas artık taviz vermek istemiyor. Kendi istediklerini kabul ettirerek bu sürece geri dönmek istiyor. Nedir Hamas'ın istedikleri? Elbette ki yönetimde kendilerinin kalmasını istiyorlar ve silah bırakma gibi bir durum yok. Peki iki devletli çözüm tanınma mümkün mü? Hamas olduğu sürece de mümkün değil. Amerika'nın duruşu bu. E, fakat e, Başkan Yardımcısı Vance'e baktığımız zaman da e, bu insani krizi çok daha önemsediklerini son yirmi dört saatte özellikle daha fazla yardımın içeriye ulaşması için Hamas'ın üstüne tabii topu atıyorlar. İsrail vatandaşları ve sivilleri tehdit etmeyeceği bir konuma getirilmesi için de çalışıyoruz. Ama diğer taraftan da daha fazla yardım girsin diye çalışıyoruz dediler. Yine İngiltere ile Amerika arasında nasıl bir fark var? E, global politikalarda İngiltere mi daha güçlü, orada kimin borusu ötecek, yoksa Amerika mı, hangisi daha etkin? Buna bakacak olursak da yine Başkan Yardımcısı Vance'ın açıklamalarına baktığımızda bizim iki hedefimiz var diyor.
Birincisi işte Hamas, ikincisi de Gazze'deki insani kriz. Biliyorsunuz yine özel elçi Witkoff İsrail gölgesi altında bölgeye gitti. Bu yeni yardım vakfının işleri güzel yürütemediği, çokça insanın yardım dağıtım yerlerinde saldırıya uğradığı, çok kısa pencerelerde yardımın dağıtılması nedeniyle kilometrelerce yol gelenlerin hiçbir şey alamadan gittiği biliniyordu. Vance'a göre Başkan Trump bu korkunç görüntüleri dinledikten sonra bunlardan etkilendi ve bu sorunu çözmek için de çalışıyorlar ama öncelikli kalıcı çözüm için şu anda İsrail'e açık kapı vermiş durumdalar. Diğer ülkeler ne yaparsa yapsın bizim duruşumuz Hamas tehdidini İsrail lehine ortadan kaldırmaktır şeklinde bir duruş olduğunu söyleyebilirim.